Memurlar tasarruf tedbirleri ve yasalarla ellerinden alınan hakları geri istiyor. Büro Memurları Sendikası taleplerini kamuoyuna açıkladı. Taleplerin karşılanmaması halinde yapılacak eylem planı da paylaşıldı.
Memurlar askıya alınan haklarını geri almak için harekete geçti. Eylem planını Büro Memur Sen Genel Başkanı Yusuf Yazgan duyurdu.
Sinekten yağ çıkarılacaksa bunun yeri ve kaynağı kamu görevlilerinin kazanılmış hakları değildir.
Yusuf Yazgan, Memur Sen Genel Merkezi'nde geçti kameraların karşısına. Memurların taleplerini sıraladı.
Tasarruf tedbirleri kapsamında iptal edilecek olan servis hizmetlerinin devamının sağlanması şeklindedir.
Memurlar toplu sözleşme hakkının geri verilmesini istiyor. Kira artışlarına karşı devlet memurlarına kira yardımı yapılması da talepler arasında.
Büyük şehirlerde görev yapan kamu görevlilerine büyükşehir tazminatı verilmeli. Diğer illerde devlet memuru aylık katsayısına bağlanarak kira tazminatı getirilmelidir.
Birinci dereceye gelmiş memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi de bir diğer talep. Büro Memur Sen talepler için öncelikle kokart takma eylemi başlattı.
Yapmayacağım. Senden alayım.
Bir sonraki aşamada kitlesel basın açıklamaları, dilekçe kampanyaları düzenlenecek. Sonuç çıkmazsa Bolu'dan Ankara'ya yürünecek.
Belirlediğimiz tarihe kadar taleplerimiz gerçekleşmezse değerli arkadaşlar, üç bin altı yüz ek gösterge talebimizi üç milyon altı yüz bin adım atarak Bolu'dan Ankara'ya yürüyerek Ankara'da basın açıklamasıyla sonlandıracağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.